Heyecanlı mısın?
Tolga, defol git kahve getir bana.
Merhaba.
Merhaba.
Sen de mi buradaydın?
Ciddi misin? Hani buraya çağırmışsın ya beni özür dilemek için.
Neyse ben şu kahve işini bir halledeyim. Abi sen ne içersin? Su mu içersin, yine kahve yaptırayım mı?
Eyvallah, sağ ol. Başka bir yere gidip oturalım mı?
Ben oturuyorum zaten.
Oh.
Hiç anlamıyorsun bu işlerden değil mi?
Hangi işlerden?
Söyle artık ne söyleyeceksen.
Ben o gün birazcık şeydim.
Ney? Boşlukları ben mi dolduracağım?
Ya gergindim işte.
Hı hı.
O yüzden de sana kaba davrandım.
Başka?
Başka... Heh, bir de arabana zorla binmiş gibi oldum.
Ve şimdi karşıma geçip ne demek istiyorsun?
Bunları işte.
Ya bunları biliyorum zaten. Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Şimdi öyle başlayan bir kelime var. Genelde bunlardan sonra kullanılır.
Öküz.
Orası kesin. Su götürmez bir gerçek zaten. Neyse biraz daha yardımcı olayım o zaman ben sana. Şimdi önün yanına bir de Z getir. Öz. Sanki böyle birazcık zorlasan bulacaksın gibi. Belli ki sen çok kullanmıyorsun. Ama illaki bir yerlerde duymuşsundur ya. Özür dilerim.
Yok canım. Saçmalama. Hiç önemli değil.
Okey. Özür dilemeyeceksen ben gidiyorum.
Leyla. Ben özür dileyemem.
Neden? Gururun mu incinir?
Ya Alaz özür dileme dedi bana.
Alas.
Kardeşim gibi. Hani birinin gönlünü alacaksan özür dileme falan muhabbeti.
Hmm. O zaman öküz olan kardeşinmiş.
Aynen.
Özür dilerim.
Affedildim.
Tamam. O zaman artık gidip başka bir yerde konuşalım mı?
Nerede?
Siz de.
Yok artık ya. Ya sen bir açık açık bana niyetini söylesene. Hı? Biz bir konuşalım seninle. Ne istiyorsun sen? Beni yatağa atmak mı?
Masa 5.
Tamamdır, hemen götürüyorum. Kahveleriniz.
Aa. Ne yapıyorsun sen?
Ne yaptım sana, bir şey mi yaptım?
Tolga. Kim bu? Arıza mı bu?
Arızayım evet. Tamirci misin?
Evet.
İyi, önce sen bunu tamir et o zaman. Asıl arıza bu.
Ben bir lavaboya gideceğim. Rica etsem sen de bir çekilir misin artık?
Yo, ben buradayım kahvesini bitirip gidene kadar. Sen bak işine.
Tekrar özür dilerim senden. Kusura bakma. Sen de yürü.
Kusur kim kusur? Ben miyim kusur?
Ya yürü. Ne yapıyorsun kızım sen?
Asıl sen ne yapıyorsun ya? Kim o kız?
Arkadaşım.
Ne arkadaşı?
Kız arkadaşım.
Sevgilin yani.
Ya kız arkadaşım. Normal kız arkadaşım. Yani cinsi kadın olan bir kız arkadaş.
Ben niye tanımıyorum ya bu arkadaşı? Nereden çıktı acaba bu arkadaş?
Ya biz şeyde işte yani. Ya bir dakika, bir dakika. Ben niye sana hesap veriyorum ki şu an? Biz ayrılmadık mı?
Sen benden ayrıldın, ben senden değil.
İyi tamam da ayrılık olması için zaten bir kişinin ayrılması yetiyor ya.
Doğru söyle. Aranızda bir şey var mı?
Olabilir.
Al kız, defol git buradan, başka yere götür. Hayatına biri girerse etrafında olmam demiştin bana. Şimdi ne arıyorsun ya burada gözümün önünde? Eziyet mi etmek istiyorsun sen bana?
Bak al götür onu. Yoksa vallahi elimde kalır. Yemin ederim ikinizin kafasından aşağı kaynar kahve dökerim.
İyi misin sen?
Değilim. Değilim, kıskanıyorum evet, canım yanıyor ya benim. Delirtme beni ya. Ne gülüyorsun? Ne sırıtıyorsun ya? Ne sırıtıyorsun? Komik mi? Ne gülüyorsun ya?
Rüya!
Defol.
Şimdi çıktı ablam. Geçmiş olsun.
Leyla. Leyla bak. Düşündüğün gibi değil.
Nasıl peki?
Ya ben sana başka yerde konuşalım demiştim.
Evet. Yatağımda konuşmayı tercih ediyordum.
Ya düşündüğün gibi değil diyorum.
Nasıl? Kız arkadaşın değil mi?
Değil. Ya yeni bitti yani. Bak ne yapalım biliyor musun? Gel bak biz seninle bir akşam yemeğine gidelim.
Yemeğe. Vay be. O zaman sana bir tavsiye Yaman Ali Soysalan. Beni istiyorsan şimdi bütün bu olanların üstüne çok daha yaratıcı olman gerekecek ya. Klişelerden uzak dur. Ayrıca akşam yemeği ne be? Ha? Ayıp.